Merhaba arkadaşlar. Bugün Batı ile beraber araba kullanacağız.
Turuncu korna.
Hadi önce arabayı açalım. Evet.
Yola çıkmadan kemerini tak.
Kemerini taktın Batı.
Tamam.
Evet. Kemerimizi takıyoruz Batı.
Gitmeye hazırız.
Evet. Aferin sana. Kemerimizi taktık. Şimdi evet vitesi ileri alalım. Evet. Evet, yukarı kaldır vitesi şimdi. Evet, arabaya şu an gaz veriyor Batı.
Şimdi
Şimdi Batı aynada kendine bak. Bak aynada kendine bak şimdi burada. Evet Batı. Vites çok. Hadi şimdi direksiyonu çevirelim. Bak direksiyonu çeviriyoruz.
direksiyonu
Kornaya basalım. Kornaya basalım.
artık yavaşlamalıyız.
Kornaya yavaşlamalıyız diyor bak. Direksiyonu çevirelim Batı. Evet. Evet Batı.
Artık yavaşlamalıyız.
O arabayı tabii direksiyonla çevireceksin.
Direksiyonu çevir.
Direksiyonu çevir.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım direksiyonu çevir. Evet. Çok güzel araba kullanıyorsun Batı. Bak müzik çalmaya başladı. Şimdi silecekleri çalıştır şuradan. Silecekleri çalıştıralım. Hadi. Oradan silecekleri çalıştıralım. Evet. Evet. Kornaya basalım.
Aşağı.
Birileri var önümüzde. Kornaya basalım hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Hello.
Oo, oo dedi Batı.
Direksiyonu çevir ve beni izle. Direksiyon. Aferin sana.
Aferin.
Direksiyonu çevir. Hadi gidelim.
Gidiyoruz Batı. Tıt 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 tıt. Müzik çalıyor bak.
Arabayı sürmeye devam et.
Devam edelim arabayı sürmeye.
Başardın.
Başardık. Hadi Batı, burada da sayı saymayı öğrenelim.
Hadi el salla.
El salla. El salla, aferin.
Anahtarı çevir.
Anahtarı çevir.
Yola çıkmadan
Bakalım burada. Hadi harfleri öğrenelim.
arabamdayım. Car. Markete gidiyorum. Market. Hadi parka gidelim. Park. Şimdi de eve dönüyorum. My home.
Şimdi birinci seviyede oyunumuz. Bakalım burada ne varmış? Bak yıldız. Bak spiral. Buradan da ayarımızı yapıyoruz. Bakalım buradan nelerimiz varmış başka. Buradan kapatıp açıyoruz.
Birinci seviye.
Birinci seviye.
Hadi biraz eğlenelim.
Alfabeyi öğrenelim.
A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Şimdi de sayıları öğrenelim.
Sayı saymak çok eğlenceli. Sayıları öğrenelim. Birle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. 3, 4, 5, 6. Sayalım hadi Batı. Evet, şimdi de hava durumuna bakalım.
Gökyüzü güneş bana eşlik ediyor. Bulutlar gelse de ben şarkımı söylüyor. Direksiyon.
Direksiyon. Vitesi kaldıralım yukarı.
Hızlı.
Evet, hızlıyız. Burada da müzik çalalım.
Şekiller her yerde. Daire, üçgen ve kare. Kimi büyük, kimi küçük. Şekiller görüyorum her yerde.
Hadi ikinci seviyeye alalım buradan.
Merhaba. İkinci direksiyonu çevir. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arabamdayım. Car.
Bak.
Markete gidiyorum.
Markete gidiyoruz Batı.
Hadi parka gidelim. Başardın.
Üçüncü seviyeye alalım Batı.
Aşağı. Üçüncü seviye. Hadi taklit edelim.
Hadi.
Yaşasın.
Hadi Batı, üçüncü seviyeye alalım arabamızı.
Üçüncü seviye. Hadi taklit edelim. Yaşasın.
Bakalım ne çalalım şimdi.
Arabanın tekerlekleri dönüyor, dönüyor. Arabanın tekerlekleri tüm yollarda. Arabayı sür, merhaba de. Sevdiğin arkadaşlarına merhaba. Sonra dön ve hoşça kal de. Sonra görüşürüz. Oley!
Bakalım, açalım arabayı.
Geldik mi?
Gelmedik hala Batı.
<laughs>
Açalım arabayı, çalıştıralım hadi.
Kemerini tak. Yolu açın. Şimdi nereye gitsek? Hızlı mı? Yollarda arabamla gidiyorum. Çok uzaklara doğru gidiyorum. Yollarda Arabamla yollarda, arabamla yollarda, arabamla gidiyorum.
Batı hadi kornaya basalım gel.
Bak korna çaldım. Beni gördün ve ben de seni. Bak korna çaldım. Geldiğimi anla diye. Bak korna çaldım. Merhaba diyorum.
Batı birinci seviyeye alalım tekrar.
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim.
Vitesimizi değiştirdik.
Hızlı.
Ve direksiyonumuzu çeviriyoruz. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Araba sürelim Batı.
Direksiyon.
Aferin Batı'ya. Batı silecekleri çalıştıralım.
Merhaba, ben eğitici köpekçik. Hadi gidelim. Aşağı.